Değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, Balıkesir İl Müftülüğü'nde Sayın İl Müftümüz Ramazan Topcan Beyefendi ile birlikteyiz. Sayın Müftümüz, bizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum.
Allah razı olsun. Malumunuz yakın zamanda Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Sohbetimiz ve mülakatımız bu minvalde olacak ama ben öncelikle tabii Ayasofya ile ilgili biliyorsunuz bir sürü avam tevatür var. Sizin önce Ayasofya ile ilgili birkaç cümle düşüncelerinizi merak ediyorum. Bunları almak istiyorum. Ondan sonra inşallah kurbanla ilgili birkaç sorumuz olacak.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evvela şunu söyleyelim. Hemen tabii millet olarak çok sevinçli olduğumuzu ifade etmek isterim. Ben bu vesileyle e, açılışında e, emeği bulunan bütün devlet büyüklerimize bir kere daha millet adına şükranlarımı sunuyorum. E, olması gereken oldu. E, millet camisiyle buluştu. Millet bir kere daha evet büyük bir millet olmanın onurunu yaşadı. Cenab-ı Hak'tan şunu dua ediyoruz. Millet, milletimizi camilerinden, milletimizi Kur'an'ından ayrı düşürecek tutum ve davranışlardan uzak durmaya özellikle bunu Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii hiç şüphesi şudur. Bir olduğumuz zaman neler başardığımızı gördük, tecrübe ile gördük. Ayrı gayrı olduğumuz zaman neler yaşadığımızı, acı faturalar ödediğimizi, acı bedeller ödediğimizi hep beraber şahit olduk. O zaman arafelerinde bulunduğumuz kurban ibadetinin bu saatinde bir kere daha aziz milletimize şöyle seslenelim. Lütfen Kur'an kardeşliğinde birbirimize el açalım, kucak açalım, birbirimize yar olalım, yardımcı olalım. Zira bir olduğumuz zaman evet bir kere daha dostlarımızı sevindiriyoruz, düşmanlarımızı evet. Öyleyse hadi Bismillah diyelim. Kurbanın bu bereketi şimdiden üzerimize düşsün ve bir kere daha Kur'an'ın bize önerisi, Kur'an'ın bize özlemle bizden beklediği o kardeşlik duygu içerisinde el ele verelim, gönül gönüle verelim. Birbirimize afra tafra yapmak için sebepler aramayalım. Tam tersine birbirimize kucaklaşabilmek için, birbirimize yardımcı olabilmek için nedenlere sarılalım. Ve öyle umuyorum ki Ayasofya yeni bir hayatın başlangıcı oldu. Nasıl ki şu anda dillerde korona sonrası dünya, yeni bir dünya diyorsak, evet Ayasofya'da inanın bir kere daha evet yeni bir hayatın başlangıcı oldu. Bütün alemi İslam'a hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Değerli hocam, biz sizle çok Ramazan sohbetlerimiz oldu. E, tabii bir elhamdülillah Müslüman olarak e, bizim tabii görevimiz bilgilendirmek. O yüzden tekrar tekrar bu soruları sormaktan da icap duyuyorum ama takdir edersiniz ki e, şimdi yakın zamanda Kurban Bayramı'nı ve kurban ibadetini idrak edeceğiz. E, kurban kimlere farz, farzdır, kurban ibadeti nasıl yapılır ve asıl önemlisi e, kurban bağışı alan vakıflarımız, derneklerimiz var. Bunların bir kısmı e, vekalet alıp bu görevi icra ediyorlar sizin adınıza. Bir kısmı da e, bunu da yazmakta sakınmıyorlar. Yani diyorlar ki kurbansız kurban bağışı kabul eden vakıflar, dernekler var.
Evet.
Ben tabii üzülerek soruyorum bu soruyu, icap duyuyorum ama e, bilgilendirmek, doğruları söylemek, e, sizin göreviniz, bizim de nakletmek görevimiz.
Evet.
Bu konudaki ben fikirlerinizi dinlemek istiyorum.
Bir kere daha ben teşekkür ediyorum. Tabii bu e, bizim meselemizdir.
Evet.
Vatanımızın meselesi, milletimizin meselesi haline dönmüştü. Ama bir kere daha ben evet teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı sadece camide değil. Sadece cami hizmetlerinde değil. Aynı zamanda cami dışı hizmetlerimiz var. E, ibadet e, niteliği taşıyan her olayda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sözü var, sohbeti var. Dolayısıyla kurban bir ibadettir. Saf bir et ihtiyacını giderme hareketi değildir. Onun için e, buradan ben bir kere daha aziz kardeşlerime şunu hitap etmek istiyorum. Kardeşlerim, bu bir et ihtiyacı bir kavurma festivali haline dönüştürülemez. Binlerce hayvanın kanının toprağı suladığı bir zaman diliminde biz onu fırsata çevirmemiz gerekir. Nasıl fırsata? Evet, bir kere daha ellerimizi semaya açarak Ya Rab bu akan kanlar hürmetine senden insanlık adına selamet, huzur, barış diliyoruz deyip bir kere bu Rabbimize en yakın olduğumuz o anlarda ellerimizi kaldırıp Yüce Rabbimize selamet, huzur dilememiz gerekiyor. Diğer taraftan tabii bu bir ibadet olduğuna göre ibadetin kurallarını koyan Rabbimizdir. Kur'an-ı Mucizü Beyan'ın baş öğretmeni aziz Peygamberimizdir. Yani bir davranışın ibadet kimliği altında değerlendirilebilmesi için mutlaka ya Kur'an'da ya Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin takriben altmış üç senelik fani hayatında model ve örnek hayatında yerinin olması gerekir. Ki kurban ibadeti sadece Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmeti olarak bize, bizden istenen bir ibadet değil. İnsanlık tarihi kadar kadim ve eski olan bir ibadettir. İnsan var, buraya dikkat et, insanlık var, kurban ibadeti var. Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'la başlayan ve bugüne kadar devam eden bir ibadet. Ancak tabii modern bir dünyada yaşıyoruz. Dünyanın küçüldüğü bir dönemi yaşıyoruz. Günün şartları, insan ihtiyaçları çeşitlenmiştir. Bugün özellikle ama özellikle vekaletle kurban düne nispete daha fazlalaşmıştır. Ancak buradan ben bir müftü hocaları olarak aziz kardeşlerimize şunu söylemeyi bir vazife kabul ederim. Biz büyükler sadece evlatlarımıza yatı katı, bağ bahçeyi miras bırakmamamız gerek. Elbette bunlar olacak ama diğer taraftan milli ve manevi değerlerimizi de biz babalar, biz büyükler olarak çocuklarımıza miras bırakmanın gayreti içerisinde olacağız. Dolayısıyla buradan şuraya geliyorum. Kurban bir ibadettir.
Bu milletin geninde var olan bir değerdir. Küçüğünden büyüğüne, namazlı namazsız bütün milletin saygı gösterdiği bir ibadettir. Biz bu ibadet geleneğini çocuklarımıza da miras bırakmak zorundayız. Çocuklar bizden görecek. Öyleyse imkanı var olan kardeşlerimiz mut, mutlaka ama mutlaka bu ihtiyacı, bu ibadeti bizzat e, kendilerinin ifa etmesini özellikle öneriyorum. Ama başta söyledim, ihtiyaçlarımız bizi vekaletli kurbana sevk etmiştir. Bu, bunu, bunu tartışmıyor olacak ama imkanlarımızı zorlayalım. Bu bir dini geleneğimizi çocuklarımıza yaşay- yaşatarak, yaşayarak aktarmanın gayreti içerisinde olalım. Şimdi tabi istismar, biz bu konuşmayı yaptığımız bu, bugün de bakın biz on beş Temmuz etkinlikleri diğer taraftan böyle bir etkinlik içerisindeydi.
Evet.
Neydi on beş Temmuz? Artık yaşadıklarımızı bir daha yaşamamak için biz etkinlik yapıyoruz. Gelecek nesillerimize on beş Temmuz'ları duyuruyoruz. Neydi bunun altındaki neden? Dine hizmet ediyor görünümü veren ama içimizden hainlerin evet namluyu babaların alınlarına dayadığı bu olayı bir kere daha yaşamamak adına. Öyleyse din istismarı kabul etmez. Din istismarı kabul etmez kardeşlerim. Öyleyse geliniz biz dindarlık ölçümüzü nereden alalım derseniz işte ben söylüyorum işaret. Kur'an-ı Mucizül Beyanı bizim kaynağımız Kur'an'dır. O Kur'an'a altmış üç senelik hayatında baş öğretmenlik yapan aziz peygamberimizdir aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla biz başkasının arkasından yürüme değil, Efendimizin izinlerini takip edersek dünyada mutlu olacağız, ahirette mutlu olacağız. Ama bugün bir kere daha üzülerek ifade edeyim. Milli ve manevi değerlerimizi sömür, sömürebilmek için var gücüyle canhıraş mücadele yapan insanlar var. Aman aziz kardeşlerim, aman aziz kardeşlerim, istismar konusu olacak ibadetlerimizin önüne mutlaka evet sahih dini bilgiyle geçmek zorundayız. Biz hele hele yirmi birinci asır modern bir dünyanın, dünyanın bir düğmenin altına sıkıştığı bir zaman diliminde bir başkasının ağzına kendimizi, hayatımızı hapsetmememiz gerekir. Bizim örneğimiz işte Kur'an'dır, Hazreti Peygamberimizdir. Dolayısıyla bir şeyin ibadet olabilmesi için ölçülerini kim koyar? Cenab-ı Peygamberimiz koyar, Kur'an-ı Mucizül Beyan koyar. Dolayısıyla bir e, hayvanın boğazlanıp ve boğazlanan bu hayvana kurban adının verilebilmesi için şartlarını Cenab-ı Peygamberimiz koymuştur. Bu şartların dışında Bir tanesinin uygulanması Allah korusun o yapılan işlemi ibadet olmaktan çıkarır, onu adeta adet haline dönüşür ki adetten de biz sevap alamayız.
Eyvallah.
O öyleyse e, kardeşlerimiz mutlaka e, il ve ilçe müftülüklerimize sosyal münasebet kurarak, artık şimdi sosyal mecralarımız var, telefonlarımız var.
Alo fetva hattımız var.
Evet, birbirimize bu kadar yakın olduğumuz bir dönemde ne olur ibadetlerimizi bahis konusu yapmayalım.
Tabii.
Mümkün mertebe ehli uzmanından görüşlerimizi alarak ibadetlerimizi şartlarına uygun olarak yerine getirmeyi özellikle bir vazife kabul ediyorum.
Değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, Balıkesir İl Müftülüğü'nde, Balıkesir İl, İl Müftümüz Ramazan Topcan Beyefendi'den kurban ibadetiyle ilgili önemli bakın detaylar aldık. Şüpheye düşmeyin, alo fetva hattımız var.
Evet.
E, müftülüğün kapısı herkese açık ama sosyal mesafe gereği gelemeyenler için ilçe müftülüklerimiz var. Lütfen şüpheye düştüğümüz konularda bir telefon açın, bir mesaj yazın.
O kadar yakınız.
Çünkü önemli konular bunlar, suistimale gelmez. Yani bir hayra vesile olalım derken ibadeti terk etmiş oluruz. Allah muhafaza.
Allah Allah muhafaza etsin.
Değerli müftümüz, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun.
Ayağınıza sağlık. Şimdiden aziz milletimizin şahsınızda bayramlarını tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak yarınlarımızı bugünlerimizden daha hayırlı yapmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Mutlu yarınlar sizin, bizim, hepimizin olsun diyorum. Sağ olun, var olun.